Kaçmayın. Gitmeyin. Kaçma Barlas. Yakalayacağım sizi. Kaçmayın, yakalayacağım. Yakalarım size. Görürsünüz siz. Yakalayacağım sizi. Kaçma. Kaçma lan. Kaçma kaçma. Yakalayayım mı? Kaçma. İşte yakaladım. Ah, ne oldu? Ne oldu? <laughs> Düşün ya. Hadi gel. Gel şuraya. Hadi kaç sen benden. Kaç. Kaçma. Yakalayacağım seni. Kaçma. Allah. Kaza oldu. İyi misin? Tamam. Ağlama, tamam gel.